Allah Allah. Babam dükkanı kapatıp niye gitmiş bu saatte ya? Müzayede falan var herhalde.
Ay! Ne yapıyorsun sen ya? İnsan bir dikkat eder. Ya bunu kullanmasını bilmiyorsan binme üstüne, tehlikeli bir alet bu ya. Kime söylüyorum? İnsan bir özür diler ya. Beyefendi çıkarır mısınız şu kaskı? Lütfen çıkarır mısınız? Baba?
Esin.
Ah! Baba bu ne hal?
Hal böyle bir hal. Nasıl ama? İşte Marika Hanım öyle deyince ben de gittim bu kıyafetleri aldım. Nasıl? Fena olmamış değil mi?
Çok yakışmış babacığım ama senin genç görünmek için böyle kıyafetler giymene gerek yok ki. Gözler ruhun aynasıdır derler. Senin gözlerindeki o güzel pırıltı yeter. Sen zaten genç görünüyorsun.
Canım benim. Çok teşekkür ederim. Hakikaten bunları giyince de insan genç olmuyormuş. Az önce motoru devirdim. Ya tek başıma kaldıramadım. İki tane genç geldi de yardım ettiler, öyle kaldırdık. Yani senin anlayacağın bunları giymek de insan genç ve kuvvetli olmuyormuş.
<laughs> Babacığım. Babacığım benim. Sen zaten dünyanın en yakışıklı erkeğisin.
Ee, sen niye geldin bakalım?
Sorma baba ya. Dün akşamdan beri o kadar canım sıkkın ki.
Birileri Şevkat'i tehdit ediyor. Yani kimdir, nedir bilmiyorum ama ciddi ciddi tehdit ediyorlar. Dün akşam ödüm patladı.
Yapma ya. Kim bunlar?
Ya hiçbir fikrimiz yok. Cam, camı falan kırdılar taş atıp baba. Yani sürekli arıyorlar, gizli numara falan. Ne yapacağımı bilemedim. Ben de gelip sana anlatayım dedim.
Ne diyorsun? O kadar yani. Değil mi oğlum? Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Cevdet Bey?
Eyvallah, hoş geldin. Buyur otur.
Bu arkadaş hayırdır?
Ben çağırdım.
On bin lira. Vay vay vay. Allah hayırlı işler Cevdet Bey. Biz de bir liraya organik tavuk yumurtası satma derdindeyiz vallahi.
Ee, şey, siz hayırdır, ben bir kusurumuz falan mı oldu?
Yo yok öyle bir şey de Esin çok korkmuş Şevkat. Nedir bu tehdit meselesi? Kim bunlar?
Hayır, yok. Ne olacak Cevdet Bey? Siz hiç merak etmeyin. Emanetiniz emanetimdir. Gözüm gibi bakıyorum. Problem yok.
Yok, Esin'e ben bakarım. Sizin içiniz rahat olsun. Şevkat'in işi başından aşkın. Kendisi yumurtalarla meşgul.
Kardeş, sen git de o kulübün camlarına bak. Anladın? Hani iş arkadaşlarını davet ediyorsun ya, özel toplantılar falan yapıyorsun ya, o arkadaşlarına göz kulak ol sen. Biz Esin'le nasılsa altlı üstlü oturuyoruz, sıkıntı yok.
Peki Esin'i senden kim koruyacak? Ulan sen her gittiğin yerde arıza çıkarıyorsun be. Esin senin yanında daima tehlikede.
Oğlum benimle doğru konuş lan. Lan senin kendi kız kardeşin bile seni adamdan saymıyor oğlum.
Ne diyorsun lan sen?
Stop! Benim yanımda kavga etmeyin. Çocuk musunuz? İkinizi de buraya ben çağırdım. Bana bakın. Bu olayda Esin'in başına bir şey gelirse kimsenin gözünün yaşına bakmam ona göre.
Eyvallah.
Başka bir şey var mı?
Yok. Gidebilirsiniz.
Görüşürüz Şevkat.
Görüşürüz kardeş. Nerede ne zaman istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.